Askeri mahkemenin aldığı kararla idam edildi.
Hizmette 10 yılın ardından şimdi Yassıada'da yargılamayı yüksek açtı ve yargılamanın en önemli gerekçesi anayasayı ihlal davasıydı.
Bu acı olay Türk demokrasi tarihinde kara bir leke olarak yerini aldı.
Halbuki darbeciler anayasayı çoktan hiçe saymışlardı.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili kararına tepki gösterdi. Bahçeli, Yüksek Mahkemenin Demirtaş'la ilgili hak ihlaline karar vermesi yürekleri sızlatmıştır dedi.
MHP lideri Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla Anayasa Mahkemesi kararını eleştirdi. Adaletin, hakkın haklısına teslim olduğunu ifade eden Bahçeli, Türk devlet geleneğinin en mühim, en müessir vasfı adalettir dedi. Bahçeli şunları kaydetti. Zaman ve süreç içinde FETÖ ile ilişki ve irtibat içinde olan bazı isimler kimi zaman CHP, kimi zaman da farklı çevreler tarafından sahiplenilmiş ve desteklenmişlerdir. Hüviyetlerini milletimizin açıkça bildiği bu şahıslar hakkı yenmiş mağdurlar olarak gösterilmişlerdir. En son terörist Demirtaş'la ilgili hak ihlali kararı verilmesi, üstelik Türk Devleti'nin 50 bin lira tazminat ödemesine hükmedilmesi haklı olarak vicdanları sızlatmıştır. Adalet, suçu aklamak, suçluyu temize çıkarmak değil, hak ve hukuk neyi öngörüyorsa aynen yapmaktır.
İstinaf Mahkemesi sosyal medya paylaşımları nedeniyle CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen 9 yıl 8 ay 20 günlük hapis cezasını onadı.
CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun sosyal medya paylaşımları sebebiyle Cumhurbaşkanı'na hakaret, kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin askeriye ve emniyet teşkilatını aşağılama, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek ve silahlı terör örgütü propagandası yapmak suçlarından yargılandığı dava 6 Eylül 2019 tarihinde karara bağlanmıştı. İstanbul 37. Ağır Ceza Mahkemesi, Kaftancıoğlu'nu 5 ayrı suçtan toplam 9 yıl 8 ay 20 gün hapis cezasına çarptırmıştı. Dosya İstinaf Mahkemesi'ne taşındı. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 2. Ceza Dairesi dosya üzerindeki incelemesini tamamladı. Ceza Dairesi yerel mahkemenin kararında usule ve esasa ilişkin herhangi bir aykırılığın bulunmadığını belirterek istinaf başvurularının esastan reddine karar verdi. Bu kararla birlikte yerel mahkeme tarafından Kaftancıoğlu hakkında verilen 9 yıl 8 ay 20 günlük hapis cezası onanmış oldu. Oy birliğiyle alınan karar kapsamında tarafların Yargıtay'a başvurma hakkı bulunuyor.
Türkiye'de koronavirüs vakalarındaki son duruma bakalım. Son 24 saatte 1315 hasta daha sağlığına kavuşarak taburcu oldu. Ne yazık ki 27 kişi de hayatını kaybetti.
Türkiye'de vaka sayısı yine iyileşen hasta sayısının altında kaldı. Son 24 saatte tedavisi tamamlanan 1315 kişi taburcu oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 23 Haziran verilerini açıkladı. Buna göre bir günde 42.982 test yapıldı. 1268 kişiye COVID-19 tanısı kondu. Ne yazık ki 27 kişi de hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı 190.165, can kaybı ise 5.001 oldu. Bir günde 1315 kişinin daha iyileşmesiyle sağlığına kavuşanların sayısı 162.848'e yükseldi. Yoğun bakımdaki hasta sayısı 893, entübe hasta sayısı 362 oldu. Bakan Koca iyileşen hasta sayısının yeni vaka sayısından fazla olduğuna dikkat çekti. İyileşen hasta sayımız yeni vaka sayısından fazla. Daha normal bir hayat için tedbirlere uyarak yeni vaka sayılarını azaltmalıyız ifadelerini kullandı. Saatler 17'yi gösterdiğinde ise bilim kurulu toplanacak. Bakan Koca'nın toplantı sonrası kameraların karşısına geçmesi bekleniyor.
Tunceli'nin Komünist Partili belediye başkanında Covid-19 virüsü çıkmasının ardından onunla teması bulunan CHP'li 4 belediye başkanı da karantinaya alındı.
Koronavirüs testi pozitif çıkan ve Tunceli Devlet Hastanesi'nde tedavisine başlanan Komünist Partili Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, 4 CHP'li ilçe belediye başkanıyla son 2 hafta içerisinde çeşitli toplantılarda bir araya geldiğini söyledi. Bunun üzerine Ovacık Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, Hozat Belediye Başkanı Seyfi Geyik, Pertek Belediye Başkanı Ruhan Alan'ın bir hafta, Pülümür Belediye Başkanı Müslüm Tosun'un ise 14 gün evinde karantinada olacağı öğrenildi. Başkanlar ve ailelerinin sağlık durumlarının iyi olduğu, şu ana kadar herhangi bir hastalık belirtisi göstermedikleri belirtildi.
İstanbul Esenyurt'ta bir kişinin hayatını kaybettiği sel baskınında hasar gören ev ve iş yerlerinde su ve çamur tahliyesi gece boyunca devam etti. Dışarıda kalanlarsa geceyi valilik tarafından ayarlanan konaklama yerlerinde geçirdi.
Esenyurt'ta bir kişinin hayatını kaybettiği sel baskınında hasar gören ev ve iş yerlerinde su ve çamur tahliyesi çalışmaları gece boyunca sürdü.
Esenyurt Pınar Mahallesi'nde salı günü öğle saatlerinde gök gürültülü şiddetli yağış etkili olmuş, birçok iş yeri ve evi su basmıştı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün hafta başında yaptığı uyarıların ardından İstanbul dün sele adeta teslim oldu. Yoğun yağışın yaşandığı noktalardan biri de Esenyurt'tu. Esenyurt'ta Kıraç'tayız şu anda. Bodrum katta yaşayan insanlar adeta can pazarı yaşanmıştı dünkü görüntülerimizde. Şimdi hayatını kaybeden vatandaşın bulunduğu evin o noktadayız. Vatandaş bu noktada kaybetti ve elini uzattı, yardım istedi, yardım bekledi. Fakat yardım çığlıklarını duyan yoktu. Şimdi caddeye dönüyoruz, bakıyoruz ve caddede suların temizlendiğini görüyoruz. Çalışmalar devam ediyor, çalışmalar sürüyor. Vatandaşlar bir hayli gergin, korkuyorlar. Tekrar bu sorunla karşılaşmak istemiyorlar. Yetkililerden yardım bekliyorlar.
Baskında mahsur kalan yabancı uyruklu bir kişi hayatını kaybederken diğer vatandaşlar mahalle sakinleri ve yardım ekipleri tarafından
Aldı. Komşularımız aradı sağ olsunlar bizi ve biz de iş yerindeydik geldiğimde. Yani suyun basıncı benim daireyi geçmişti. Yani giriş katına gelmişti. En çok şükrettiğimiz şey evde kimse yoktu. Can kaybımız yok. Buna şükürler olsun.
Yağış sonrası olay yerinde itfaiye ve AFAD ekipleri çalışmalar gerçekleştirdi.
Çalışan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Evin temizliğini yani çamur ve suyunu aldılar. Ev bizim değil. Biz burada kiracıyız.
Tahliye çalışması sırasında bölgede elektrik ve doğalgaz kesilirken dışarıda kalan vatandaşlar İstanbul Valiliği tarafından ayarlanan
O sırada işte dükkanı kapatmaya çalışıyoruz. Su girmesin diye önlem almaya çalışıyorduk. Birdenbire teyzenin suya girmesini gördük zaten. Ondan sonra atladık, kurtardık teyzeyi. O öyle bir durumda korkmadık zaten. Yani önemli olan kurtarmak da onu. Kendi canını düşünemiyorsun bazen.
Öte yandan yoğun yağmur nedeniyle bölgede toprak kayması da yaşandı. İstinat duvarı park halindeki araçların üzerine devrildi.
Bursa'da geçtiğimiz gün yaşanan selin ardından kayıp Derya'dansa hala haber yok. Suya kapılan genç kızı arama çalışmaları da devam ediyor. 17 yaşındaki Derya Bilen günlerdir her yerde aranıyor. Ekipler afetin yaşandığı ilk günden bu yana çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Aramaların devam ettiği dere oldukça zor bir arazide. Ancak ekipler her türlü zorluğa rağmen arama faaliyetine devam ediyor. Neyi giriyoruz?